Ben görüyorum gençleri oğlum, üniversiteye giriyorlar. Abi böyle bir şey yok ya. Yani o diplomayı alayım da en azından cebimde dursun, işim olsun. Ah işim var amına koyayım Türkiye'de. Al bak iş. Sen öyle yarak gibi oturursan o üniversite diploman sana bir bok iş vermez kardeşim. Sen işinde iyi olacaksın. İşi bilmeyene iş yok. Herkese iş var ama yapmak istediğin, o bölümünü okuduğun işi sana verecek adam boş adam istemez. Ne olursa olsun. Sanıyorlar ki bir tane kağıt parçasıyla her boku yapacaklar. Hiçbir bok yiyemezsiniz onunla. Lise birde bıraktım boz. Devam et. Benim üniversitenin ilk senesinde sınıfta elli yaşında kadın vardı. Zamanında koca baskısıyla, aile baskısıyla okuyamamış, hep içinde kalmış. Kadın benle birlikte üniversite okudu amına koyayım. Endüstriyel tasarım mezunu oldu ya. Hiçbir şey için geç değil oğlum. Okumak isteyen okur. Bunları geçin. Bunlar bahane yani. Ben sınavı kazanamadım. iki sene geç kaldım. Üç senedir şunu yaptım, bunu yaptım. Geç oğlum, gencecik adamsın. elli yaşındaki insan orada okulu bitirebiliyorsa sen on sekiz yaşında, on dokuz yaşında, yirmi yaşında, yirmi bir yaşında, yirmi iki yaşında, yirmi beş yaşında fark etmez. Her türlü okulu okursun. Sırf oradaki arkadaşlıklar için, oradaki ilişkiler için bile o üniversite okunur. Çok sığ bakıyor insanlar üniversite olayına. Edebiyat yapmadı, akşam yayın kaçta açıyor? Sana